Merhabalar arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile One Man Squad bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Livik'teyiz arkadaşlar, atladık etkinliğe, bakalım neler yapabileceğiz. Şuradan gireceğim yukarıya. Evet, güzel bir atlayış yaptık. Şunu açalım. Kaç kişi? on kişi. Güzel. Gel. Gel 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 gel. Şu bir yer. Görünmüyor. Hadi baygın göster de seni alayım. Şurada baygınımız var. Evet, baygın. Bravo. Evet arkadaşlar, şimdi hemen şuralara oynayalım. Altında bir iki üç kişi var. Şu bombayı tutsam çok güzel olur kardeşim ya. Buradayım, burada. Orada değilim. Oradan yazan nerede ya? Ha. Buradayım. Dışarıdakiler var, onlara bakacağım. Şuradan hemen bir ikinci silah almam lazım.
I need a weapon.
Geldim. Oo, yukarıda atlayan var. Üstte. Burada bir adam var ama bunu oynamam lazım. Dur bakayım sen orada. Kal yerinde. Hayır ya. Abi oraya mı çıkmışsın ya? Lan var ya. Tamam, ben de oraya geliyorum. Geldim. Sen orada mıydın? Tamam. Ha, burada ben de dışarıdakilere dahil olurum.
Oh, gelen gelene. Ben geldim, o geldi, şu geldi. Tamam, şu bir. Bunlar gitti. Şuradan biri geldi. Motorlu. Dur ya. Gel kardeşim bakayım. Gel. Buradayım, burada. Beni başka yerde arama. Şunu ver bakayım. Şuradan hemen adamları oynayalım. Evet, oynuyorum. Hemen içeri oynayacağım. Bak, bir tane daha geldi. Sen oralarda takıl kardeşim. İçeriden bir cam bakmamız lazım. Oo, almış bile. Canın az geldi. Kardeşim. Öyle burayı tek başınıza yedirmezler adama yani. Kusura bakmayın. Öyle yok. Beni vuran buydu. Ne almış? P doksan almış. Ben onu bir alayım şöyle kardeşim senden geriye. Ödünçtü zaten. İpçiğimizi aldık. Şunu at. Şunu at. Şunu at. Tamam. Buradan hemen çıkacağız artık. Nereden geliyor? Aşağıdan. Ama hiç uğraşmayacağım arkadaşlar ya. Devam. Fazla da önüme gelirsen vururum ama ya. Vallahi hiç uğraşmayacaktım ama siz bonus oldunuz arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Ben buradan çıkarım abi. Devam. dokuz kill'le etkinlikten çıktık. Bu ne? Ses mi vardı? Ben niye düştüydüm? Devam. Burada biri var. Bu arkadaş ne yapıyor? Atladı. Tamam, bu bot. Botmuş arkadaşlar. Ya bot mu adam mı lan? Anlayamadım ha şu an. Bot mu adam vallahi bilemedim. Bot gibi geldi ama. Devam. Şöyle bir mide doğru gideceğim, bakacağım midde kim var kim yok. Aa, önümde. Bot mu? Şuraya çıkamadım. Geldim geldim, bekleyin, vurmayın kendinizi. Vurmayın kendinizi. Tamam, dur dur kardeşim, bir dakika, tamam. Sakin ol. Bir dakika, sakin ol. Ha, gir oraya. Ah be kardeşim. Bombadan bu kadar korkma ya. En fazla ölürsün. <laughs> Aha. Hemen devam edelim yolumuza biz. Mid'e geliyordum ama mid'de kim var acaba? Birileri yok gibi. Mid olsa gelir de buraya oynar diye düşünüyorum ama orada kimse yok ya arkadaşlar. Devam.
Ha, drop'a adam atlıyor. O zaman bunun arkadaşı buradadır. Evet, burada. Evet. Vurduk onu da. Adam iyi vurdu. Canımız gitti. O da kalkıp can basacak. Ah be kardeşim, güzel mücadele ettin ama senin şimdi arkadaşın bize gelecek. Şuradan bir kask, yelek para veriyor. Parayla işimiz var. Kask yelek bakmam lazım. Kask yelek çok kötü oldu. Drop'a bunun arkadaşı gitti muhtemelen. Heh, şu yeleği bir alayım. Burada alandayız. Bunun arkadaşı nerede acaba? Buradayım kardeşim. Tamam, bunu aldım. Hop, buradayım. Buradayım. Bunlar etkinlikteymiş. Tamam, o gitti. Onu kaldıramaz. <laughs> Alana düştü ikisi de. Birini baydım, diğer alana düştü. Evet arkadaşlar, on sekiz kill. iki bin yedi yüz otuz iki hasarla ana silahımız P doksan olmuş. Bence gayet güzel bir maçtı. Ee, şimdiden beğenip abone olan herkese teşekkürler. Tekrar yeni bir P U B G Mobile One Man Squad videosuyla görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.